Ha kendi başlamış.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Heist'te son görevi yapıyoruz. Artık son görevi yapıyoruz.
İnşallah yapabilirsek tabii ki.
Efe altında kalacağım bak şimdi ha.
Oradaki Honda Civic kimin lan? O Mustafa'nındır kesin.
Yok yok o benim o benim ona binmeyin.
Honda Civic güzelmiş. Ekmek ben de alsana.
Bin Ramo.
Dur geliyorum.
Atıyorum işaret de bas.
Gidelim. Hadi gidelim.
İşaret atma.
Bekle atacağım.
Araba hızlı gidiyor, dikkat et.
Abi.
Attım.
Yollar ıslak, çok ayar. Yani ne bak yani parayı da
Süremediniz ama. Niye öyle bir şey yaptın? Niye öyle bir şey yapıyorsun? Ama
benim Mustafa'dan önlerime daha iyi kişiler çıkar ki zaten. Mustafa kim?
La beni ezdin la. Puh!
ah.
Oğlum ne mal insansın Mustafa, sen mal mısın bebe?
<laughs> Altımda kaldı.
Ya oğlum oyun oynayak diyor. Oyun oynayak diyoruz.
Bek.
Cıvıtıyorsunuz la. İki tane
Ben de geliyorum.
La oğlum bak düşüyorum.
üreme hakkı.
Ezme beni ezme.
Oğlum iki tane üreme hakkımız vardı. Onları da kaybettik.
İki tane üreme
Yürü beni.
Yapma.
hakkımız var.
Üreme.
Yok hayır bir tanesi gitti.
Şey evet.
Nasıl çıkacağız buradan?
Oo. Duydunuz mu?
Arabama vurma.
Ya sikeceğiniz arabayı, süreceğiniz arabayı.
<laughs> Denizden gider mi bu araba? Hiç düşündün mü aptal bebe?
Gider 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 gider.
Bunu kim sürüyor?
Ben.
Geri zekalı Mustafa. Amına kodumun malı beni de ezdi zaten, geri zekalı.
Ya gitsene, daha çıksana terörist.
Ya gelsene gelsene.
<laughs> Terörist. Allah belanı versin senin süreceğin arabayı ya.
Bunu nasıl yaptın ya?
Gelsene buraya.
Ha, bak adamlar buraya patika kurmuş.
Sen bir de araba sürme ya.
<laughs> Efe malı.
Dur.
Altımda kalı.
Geri Evet bu, bak bu Efe'nin amına koyacağım.
Altımda kalıyor.
Vallahi çok olmaya başladı.
Hadi gel.
Geri zekalı ya.
Abi arabayı süremeyen bu mal mısın sen? Görkem mal mısın sen?
Amına kodumun malı. Sen niye arabadan iniyorsun?
Amına koyayım.
Geri zekalı bebe. Sen niye iniyorsun? Piç.
E bir saat şey yapamadı, süremedi ya. Benim suçum mu?
Tahminim.
İnemiyoruz.
Görkem'den daha ileri çıkar ki karşıma.
Yok.
İnelim mi? Heh.
Telefondan şeye bakacağım.
Bak kameranın biri şu kare kutunun hemen üstünde.
Kamerayı patlatmayacağız.
Abi bu kamera nasıl kapanıyordu?
Kamera... Oğlum sen kameraları vurmayacaksın. Mal mısın? Sen attığım videoyu izlemedin mi?
Yo.
Ben de.
Ben bu bebeği sikerim.
Ya ben de yapacağım
Ama
Oğlum altında kal geri zekalı.
ya.
<laughs> abi çıkamıyorum şuradan ya.
Tamam.
İki am.
Çıkar çıkar artık ha.
Heh.
Çık arabadan da çık hadi.
Çıkın hadi çıkın. G'ye basın. Abi kapı nerede ya?
Oha! Kapı düştü.
Şimdi be sniper'a bir takayım o şeyi.
La dur, bir arabanın çıkmasını bekleyeceğiz önce.
Abi bir sniper ha var. Tamam.
Hayır hayır, arabanın çıkmasını beklemiyorsun.
Gel.
Ne yapacağız?
İlk önce kapıdaki kişiyi öldürecektik değil mi Görkem?
Bekliyorum.
Öldürdüm.
Aynen. Tamam hadi gir.
Şimdi giriyoruz.
Ben giriyorum içeri. Ben giriyorum.
Soldan sessizce giriyoruz.
Dur ben arabayı alıyorum. Arabayı alıyorum.
Hepimiz. Hepimiz soldan sessizce gidiyoruz.
Dur silahı çıkar.
Arabayla hemen gir.
Silah çekmeyin.
Arabayla hemen gir.
Silah çekmeyek.
Silah çekmek. Ama çekiyordu orada.
Silah çekeceğim. Vur. Oğlum Ramo videoyu izle dedim.
İzlemedim.
Bekle. Bekleyin, araba gelecek, arabayı vuracağız.
Geçeyim geri. Oğlum bir ara. <laughs> Araba geliyor.
Ha.
Allah belan duydular ya.
Ya Ramo mal mısın?
La oğlum arkadan ittirdin beni, ben orada duruyordum.
Tamam hadi. Arabayı soktum içeri.
Arabayı patlatacağız mı?
Yok yok.
Hayır oğlum mal.
Abi biri yukarıdakini indirdi.
Sadece Tamam indirin oğlum. Sadece susturuculu silahlarla indirin.
Ha öyle mi diyorsun?
O zaman ben sniper alacağım ya.
Hepsini indiriyorum ben.
Ama taramayacaksın.
Dur dur ben hallediyorum.
Tek tek vuracaksın Efe, biliyorsun değil mi? Videoyu izlemişsindir inşallah.
Keskin nişancımda sniper var.
Efe videoyu izledin mi?
Şey <laughs>
Videoyu izledin mi?
ne izledim.
Yalan.
Altımda kaldı ya.
Tavukları vuracağız mı?
Yok.
Tavukları pişirmişen.
Ben de susturuculu silah yok ya.
Görkem mi?
Mustafa vursana şunları.
Nerede ki?
Vuruyorum zaten, vuruyorum.
Acaba bu susturulu mu?
El susturulur.
Susturuculu mu? Mustafa şunun ucuna baksana.
Neredesin?
Şu yanın doktorun yanındakine vurayım mı?
Dur dur.
Vur vur hepsine vur. Kimi görsek sıkacağız.
Vurdum. Doktora. Doktora da vurdum.
Vur vur.
Bu, buradaki doktorlara, bunlara da vurduk. Gir babam, iki kişi kaldı.
Arabaya getirin, arabaya getirin, arabaya getirin.
Görke.
Ramazan arabaya getirsene, en arkada sensin.
Ya amin.
Mal en arkadaki sensin.
Amım mı? Abi burada adam gözüküyor da.
Hagais Pro.
Bak bak vur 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 Ramo.
Lan kimi vuracağım, ben arabaya gittim ya.
Vay. Arabaya gitsen.
Bir kişi kaldı. O da şurada bir yerde. Alarm çalıyor. Sus.
Lan
Adamı, arabayı vurun. Adamı vurun. <laughs>
<laughs> Abi merdivene binemedim, dur.
Oğlum vurun şu adamı artık, arabaya getirdim bak.
Abi adam yok ki.
adam mı?
Bir tane adam vurmuyordu o videoda.
Lan çekil önümden.
Sus.
Getir gir arabaya. Gir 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 gir. Gir sok oraya.
Şuradaki adam kayıp.
Tamam garaj door diyor. Sok içeri. Hayır dur şuraya hackleyeceğim. Bekle dur dur dur.
Bekleyin.
Hack diyor. Lan oğlum dur lan dur lan dur lan.
Geri zekalı.
Adam var.
Ben şurayı hackliyorum.
Alarm çaldı.
Alarm. Şurada da alarm çaldı. Abi neyi yapamadık?
Alarm çalmadı lan.
Ne alarm oğlum?
Oğlum alarm çalıyor da.
Dıt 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 sesi.
Mustafa oraya nasıl düşmeyi becerdin? Mal mısın ya?
Bir dur ya.
Ana ben de düşüyordum. Düşüyordum bak.
Lan oğlum.
Tamam alarm sesi gitti değil mi şu an?
Yo.
Alarm yok ki zaten, çalmıyor.
Aha.
Tamam sok arabayı içeri. Sok arabayı içeri.
Ya çık.
Mustafa onu öldürmeye mi gidiyorsun?
Atla kalacaksın şimdi.
Evet.
Ben de onu öldürmeye gidiyorum.
Lead human laps. Hadi binin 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 binin.
Oğlum.
İnin mi diyor lan?
Biliyorum.
Kaçıyoruz.
Abi inemiyorum ki.
Ya senin yüzünden aşağı atladım ya. Mal bebe.
Ben ne yaptım lan?
Lan senin yüzünden sana bak.
Lan kilitli diyor.
Takıldım.
Shift'e basacaktım.
Allah senin kahretsin.
Neyle kaçacağız? O arabayla mı ki? Bu arabayla kaçar mıyız?
Gel bununla kaçalım.
Yok yok oğlum, onu niye garaja sokturdu onunla kaçacaksak salak.
Ha.
Oğlum bilmiyorum, bunda bu dört kişi oluyor mu? Binin.
Ya gel ya.
Ona olmuyor olmuyor.
Hayır oluyor oluyor, binin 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 binin.
Lan onu niye garaja soktuk o zaman?
Olmaz mı?
Lan o değil bu bu.
Ha?
Buna binin.
Buna nasıl bineceğiz ya?
Ona iki kişi mi?
Arka tarafa biniliyor bagaja.
Bindim.
Lan bagaja ben binecektim ya. Ben de binmek istiyorum. Beni de götür.
Ya oğlum hadi ya. Köşede oturun.
Oğlum otur otur otur. Ön tarafa otur lan var.
Oğlum bunun kapısı açık ama fark edilir.
Hadi
Arkaya beni
Elinizden silahları şey yapın.
kaçıyoruz şu an.
Ne yapayım?
Ya elinde yumruk olsun, silah olmasın.
Tamam.
Ya ben onu yapamıyorum ya.
Yumruk gözükmüyor ki. Dur.
Oğlum bu görevi bitir. Aa Ramazan aslında ne yapsam biliyor musun? Şey, aa alarm çaldı kaç diyor şu an. Aslında ne yapacağım biliyor musun Ramazan? Bu, bu video başlıklarına bu görevin ismini yazacaksın, öyle izleniyor.
Tamam.
Ben mesela video e, bu görevin ismini yazdım.
Konuş.
O adamlar o adamların şeyini izledim mesela.
Güzel.
Aa bak konvoy diyor.
Tam bulurum orada.
Konvoya kimse sıkmasın dediydi.
Sıkmadım.
Konvoy geçti.
Ve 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 finish.
Mission failed mı?
bir milyonumuzu ver baba.
Finish mi lan?
Dur lan şimdi değil mal, bu son görevde bir tane daha yapacağız şimdi.
Set to pass it.
Ne hani son?
La Allah seni kahretmesin ya. Oo gold oldu.
Oğlum son ara görev. Asıl ana görev.
Ya Mustafa ne yaptın da pli... Aa vurdun, doğru doğru doğru. Özür özür doğru doğru.
Oğlum on beş para verdim. Yine kolay aldınız şunu.
Tamam tamam tamam, açıklama yapmak zorunda değil.
Efe son ara görev. Şimdi ana göreve geçiyoruz. En zor şimdi büyük ihtimalle.
Bu.
Bu ara görevdi.
O zaman